Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaybetmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi size anlatayım. Arkadaşlar, buradaki tüm haritaları oynayacağız ama hiç kupa kaybetmemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. İnşallah arkadaşlarım iyi çıkar ya. Bence alırız ya. Net bizde bu. Donmayayım. Biz alırız ya. Lan. Ay, çok basit bir takım karşımıza geldi. Bir Frank tek oynayabiliyor. Ah, boşuna kullandım ama. Olsun. Noob'lar abi ya. Bir an önce 100 olmasını bekliyorum. Gel gel. 95 98 99 100. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi sıra ikinci maçımızda. Hadi. Şimdi elmas kapmaca. Hadi abi hadi. Hızlıca tüm haritaları yenmemiz lazım. Oo, Rosa oynamıyor ya. Gel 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 gel. Bak, Crow'un sadece bir eksiği var. Şey abi, canı çok az ya. Yoksa Crow mükemmel bir karakter ama canı çok az. 4-1, 5-1. Onu da ben alayım. Az daha trene ölüyordum abi.
Beni alamaz. Lan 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 lan. Son anda, son anda, son anda. Cam basıp atlayacağım. Cam basıp kafasına atladım. Hop hop. İki kişi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İnternet gitti lan. Yenildiniz artık, bir git ya. Güzel. İkinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Devam edelim. Pes etmek yok. Hadi çıkış. Nereye gidiyorum ya? Hesaplaşma. Haydır Allah, bundan biraz korkuyorum. Hesaplaşmada arkadaşlar ilk 4'e veya 5'e girirsek kazanmış sayılalım. Birinci olacağız da yani her ihtimale karşı söyleyelim. Lan lan lan, son anda, son anda. Yemin ederim son anda ya. Ha. Biraz gitmem lazım. Bot filan ama iyi oynuyor. Kalan 5 savaşçı. Bir kişi daha ölsün. Ama kesin birinciyiz. Ben bu maçı vermem. Şu Colt beni çok zorlayacak ya. Ultim olsa can basmam lazım. Can basmam lazım. Canım iyi. Ulti de olsun, ulti. Hop kafana. Hadi Colt. Yoluna bak kardeşim. Lan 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 lan. Pusucu pusucu. Neyse kazandık yine. İlk 4 demiştik. İlk 3'e girdik. Pusucu olmasa benim hatamdı abi ya. Çalılara sıkmadım. Şimdi savaş topu. İnşallah bunu da kazanırız ya Rabbi, inşallah.
Ben buradan hemen golü atayım. İlk golü attık mı biz de? Lan ya abi. Girmez diye dedim, gireyim dibine kaleni. Ama bu maçı alırız bence. Ya ben nasıl öldüm? Şimdi ulti reis var. Jesse at bana at bana at bana at at bana at bana at ha bana at bana at. Bana at. Şimdi benim arkadaşlarım kötü ya. Yemin ederim. Jesse ile ben tek oynuyoruz ya. Dynamike ne yapıyorsun geri zekalısı? Yemin ederim mal ya. Daha yeni aklı başına geldi. Bu mal ne yapıyor? Çok sıktınız abi ya. Lan lan lan. Oha. Adama bak ya. Bizim gerizekalı Dynamike durmuş orada ya. Yemin ederim mal ya. Arkadaşımızın suçu abi, bizim suçumuz yok. Gerizekalı ya. Git ya. Dynamike öldür. Ben senin var ya. Şu söylemek istemiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ya cam bastım. Vallahi attım. Yemin ederim gol attım. Son 2 saniyede. Uzatmalar, uzatmalar. Ya abi yemin ederim Allah Dynamike'ın belasını versin, belasını. Ya geri zekalı, yemin ederim geri zekalı ya. Bizim suçumuz yok abi. Biz o kadar iyi oynadık 3 kişiye karşı. Ben bunu yendim sayıyorum. Geri zekalı Dynamike'ın yüzünden yenildik. Neyse, boss savaşı olmuyor. Soygun oynayalım.
Son maçımız bu da. Çok pis moralimi bozdu ya. Oha, bu haritayı ilk defa gördüm. Peşime gelin. Buradan hemen ultiyle hoppa. Ya proyum ya proyum, 3 kişiye karşı. Bunlar da biraz noob da olsun. Hop. 49 canı kaldı. 48. Hadi. 10. Bak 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 bak. Nasıl şu? Hadi. <laughs> Hayırlı olsun kardeşim. Arkadaşlar, savaş topunu saymasak ben hepsini yani şey yapıyorum. Savaş topunu da bence biz kazandık. Dynamike oynasa biz kazandık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.